Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Evet arkadaşlar, bugün sezon bitti, bana da 560 yıldız puanı geldi. Oo, bayağı bir kupada düşmüşüz. O zaman arkadaşlar ben burada bir Nita görevi var, onu tamamlamak istiyorum. İki tane Poco görevi falan var, bir sürü görev var. Bunları yapacağım. Şu El Primo ile tek hesaplaşma oynayıp ikisini de yaparım zaten. Neyse o zaman bir tek hesaplaşmamızda oynayalım değil mi? Arkadaşlar bugün ikinci hesabım olan Squirtle'da da 3000 kupa olacağız. 2976 olmam lazım. Biraz bol da oynamak istiyorum. Günün ilerleyen saatlerinde onun da videosu gelecek. Yani takipte kalın derim. Dikkatim dağıldı ya bir konuş. Bunlara ne yapacağız biz? Bunlara bir çözüm bulmamız lazım. Alttaki kolda gitmek istiyorum. Nedense. Oho. Geleceksin sen ama. Vuruşlarını tam yememen lazım. Burada ne yapacağız ya? Enerjimiz de yok. Colt sen buna bir ulti çaksana. Ayımla tanklayıp en azından şu enerjiyi alıp kaçayım diye düşünüyorum ben. Ayım şimdi biz bunu ne yapacağız? Önce bir onu düşünmemiz lazım. Mecburen bekleyeceğiz şu anlık. Yok, başka bir seçeneğim yok çünkü. Bu çok kötü oldu ona şifa atması. Ona şifa atması olabilecek en berbat şeydi. O El Primo'yu da kesersen gerçekten muhteşem olacaktır. Şahsen ben öyle düşünüyorum. Colt cici oldu. Frankenstein bana ultiyi çaktı ama başarısız oldu. İnşallah Primo'ya yönelirsin de biz de kupamızı arttırırız. Hadi bakalım. Frankenstein. Ben arkadaşlar ikisinin kapışmasını beklemekten başka çok bir şansım yok gibi duruyor. Şu anlık. O yüzden sol alt köşede bekleyeceğim ikisinin birbirini bulmasını. Team'e göndereyim Frank'ı. Team gönderdim Frank'ı.
Frank'ın da team olmak istiyorum. Primo'ya attım. Aga be. Yapma ya, yapma ya. Ya zehire gittim orada. Ha şu tek hesaplaşmayı da yaparız. Hadi o zaman ne olmuş? Hı. Neyse. Hadi o zaman yeni maça geçelim. Her türlü sonra. Bu sıralar bu hesapta çok oynamıyorum. Bu sezon zaten bizim uzaktan eğitim var abi. O da bu hafta bitecek. Evet, biliyoruz sahtenin nerede olduğunu. Dibime bodozlama giren her zaman sahtedir zaten. Ortadaki iki gözüme aslında güzel geliyor. Tabii çok riskli. Nani var. Nani öldü. İkisini de kaptım. Üstüne de emza aldım. Bu muhteşem engiz oldu bizim için. <laughs> Size öyle diyebilirim. Evet. Penny'e tabii ki. Pushlamaya bayılırım Penny'e. Oo. Oo. Bu nasıl bir taktikti Penny? Çok iğrenç bir taktikti. Havanı patlatıyorsun, böyle şey yapıyorsun. Çok iğrençsin Penny ya. Hiç böyle yapılır mı? Aa, ayıp değil mi arkadaşlar? Havanı patlatıyor, şeyini yapıyor yani. Adam bizi öldürmek için elinden geleni yaptı. Ben sana sadece ayı attım. Aksesuarımı kullansaydım, bir donsaydın. Tabii yok ki aksesuar. Olsa sen gününü görecektin be beni. Üst tarafı almak zorundayım. Sıkışmamak için. Böyle artık işimi bitirmek istiyorum. Havanı patlatır. Aklıma gelmişti patlatacağı da. Penny'nin 3 aksesuar olması lazım. İkisi cici. Bir tane daha olması lazım. Benim bildiğim. Vallahi iyi kaçtım ha. O yüzden havandan biraz korkuyorum. Bu Penny'nin yıldız gücü, yıldız gücü de var. Tehlikeli yani. Bir de hasarsız kaçmam da çok ilginç. Bak bu iş kötü olabilir. Dedim. Bir tane daha kondursaydım en azından 3. olurduk. Artı 6 alırdık. Şimdi 4'ü biz ne yapacağız ya? Neyse 2 maç daha kazanalım da biz. Şimdi güzel gidiyoruz. Orada klanınız yoksa klanıma gelmeyi unutmayın. Bir reklamı da yapayım. Kanalda abone olmayı da videoda like atmayı da unutmayın yani.
Ben zaten her gün video atmaya çalışıyorum. Dün atamadım. Ama artık yani yazla beraber her gün atacağım. Hatta bugün bir video daha gelecek dediğim gibi. Shelly gelmeden bir vuruşta güzel. Ya bu bana ne düşmansınız ya bu. Herkes de bana oynamasın. Colt oynuyor, Shelly oynuyor, Brock bana oynuyor. Al. Biri gitti, ikisi gitti yani. İkisi de bana oynadınız. Colt'u da halletsem çok iyi olacaktı. Daryl'ın ultisi multisi, ben hiç uğraşamam Daryl'larla. Kendim oynamayınca çok sevmediğimi de söylerim. Çünkü Daryl'ların böyle çok bir şey antisi mantisi de yok yani. Girdiklerinin içinden geçiyorlar yani. Daryl işte. Şöyle seni bir öldürsek. Senin aksesuarın var mıydı? Tamam, öldük. Öldü öldü. Ayı push. Ayımı çöp ettim. Lanet olsun ya. Ayımı çöp etmeseydim. Şimdi çok işime yarar. Güzel. Nice. Oh. Team mi oldunuz lan? Team oldunuz değil mi? Yoksa bana şifa sallamazdı. Kesin dönüyorlardı buna. Kenarda köşede. Allah. Diğer eleman nerede çok merak ediyorum. Evet, Daryl burada rahat bir şekilde win alacaktır. İlk görevimizi tamamladık. Türkiye gücü. Hayır. Şimdi ben bunu oynasam eksi yiyeceğim. Evet abi, bu ne alıyoruz biz şimdi? 75 güç puanı alıyoruz. Gerçekten çok iyi. Bir görev daha aldım mı mega kutuyu da açıyorum. Katılıyorlar, çıkıyorlar. Karmaşık işte, size gelin takılalım. Neyse bir maça daha girelim. Bu maçı win alırsak Nita'yı sezon bittiği gibi 21'e tekrardan yollayacağız. Bu sezon 16.000 kupa yapmaya çalışacağım. İnşallah yaparım. Yapmazsam da sağlık olsun. Deneyeceğim. Bir de ben bir karakteri 26 yapmak istiyorum. Tek hesaplaşma oynadığım için genellikle savaş topu falan zaten, küçük hesapta tek hesaplaşma, savaş topu ve çift hesaplaşma olarak üçünde kasıyorum. Soygun gelince soygun da oynuyorum. Ödül avı da oynuyorum da ödül avını çok tercih etmiyorum. Elmas kapmacayı ne bileyim, bir tek Rosa ile oynuyorum ya. Doğru düzgün karakter yok oyuncu. Gel Poco. Poco goes loco. Bir tane Spike gördüm ben. Ha, yukarıda.
Sen ultini ne ara doldurdun? Poco. Poco öldün. Ölüyorum Poco. Ah Poco ah. Niye gittin ki oraya? Benle kapışsam belki alırdım. Ultin de vardı. Aksesuarın da yokmuş. Niye öyle da oynadı ki ben onu anlamadım. Herhalde eksi yeme challenge yapıyordur. <laughs> Böyle bir challenge mi var ya? Eksi yeme challenge ne? Evet. Primo'dan çok ucuz kurtulduk. Bizim ilk dörde girmemiz lazım. Muhteşemsin. Muhteşemsin. Evet, bu ikisi bize sıkıntı çıkaracak. İkisini kapıştırmamız lazım bizim. Kapışın. Ben team göndereyim mi size? Kapışacaksınız mı, ben mi team göndereceğim? Anlayamadım ki. Tamam, siz kapışırsınız. Sıkıntı yok. Ben hiç uğraşasım yok. Kalınca sizin 2000-3000 canınız kalıyor. Bu arada kayıttayız değil mi artık? Kuşla oyun şey yapmış olmuyorum da. 2000-3000 canları kalıyor. Ben hemen 2-3 vuruş atacağım. Hafiften yaklaşabilirim. Ay bana sallama ya. Nita'ya kuşlasam mı? Evet, zor bir Aga be! Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Ve Nita'yı tekrar 21 rütbe aldık. Yaptık ya, aldık değil. Üf, yanlış yanlış kelimeler kullanıyoruz ya. Evet, 75 güç puanı kime? Kim maxlanıyor? Kim maxlanıyor? Gale'a vermek istiyorum ama istemiyorum. Neyse aldım. <laughs> Anladınız ya. Bunlar max zaten. Max'ını veremiyorum. Vermem ya. Bir gerçekten işliyormuş. Ben Crow'a vereceğim. Döndüm dolaştım. Yine Crow'u çok seviyorum ben. Yani Gale'dan daha çok seviyorum. Gale'ı ne bileyim. Neyse arkadaşlar, bugün bu videomuz bu kadar oldu. Ben diğer videoyu da arkadaşlar yani bir saat içinde çekeceğim. Size de büyük ihtimalle saat kaçtır? 2'dir. 4 gibi büyük ihtimalle yayınlarım. Bu videoda 3 gibi izlersiniz siz. Yani videomu umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kanala abone değilseniz ve videoda like atmadıysanız bekliyorum yani abone ve like atmanızı. Kulübünüzde yoksa gelebilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bye.